Evet dostlarım, şu anda görmüş olduğunuz gibi ne oynasam diye düşünüyordum. Zaten kanalım da silindi. Artık hiçbir şey oynayamayacağım diye düşünürken neden Slendrina oynamayalım? Evet, gelin oynayalım. Ama oynamadan önce size bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi buraya benim kanalımı yazarsınız. Ayberk Akgün yazarsınız. Bakın kanalım çıkmıyor. Evet, o YouTube kanalımı silmiş. Ayberk Akgün iki taraf. Bakın bunlar da benim diğer videolarım. mister Tavşan. Acaba bunlar hala duruyor mu? Yani evet dostlarım, burada görmüş olduğunuz gibi kanalım yok. Evet, yok. Full yok. Ve benim üzgün olduğumu zaten fark etmişsinizdir. Bugün Slendrina videosu çekeceğiz. Bakalım. Mehmetcan kankamın şeyi, eski profili. Kardeşim trolledim ki. Belki ben bu videoları silebilirim dostlarım. Çünkü hepsi bok gibi. Bakın bu ne oğlum? İyi bari. En azından iyi yandan bakalım. İkinci kanalım duruyor arkadaşlar. Eğer o hesabımın başına bir şey gelirse buradan devam edeceğimiz için ikinci kanalı kurdum bu arada. İstiyorsanız ikinci kanalda abone olabilirsiniz. Bunda böyle profili var. Ah Slendrina videom. Ah. Ah. Ah be kanal. Ah be Google. Silmeseydin hesabımı. O kadar çok uğraştım ben. Tamam neyse, Slendrina oyunu, oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımı baştan inşa edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz sesini kısalım. Tamam. Play. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben hepsini açmıştım. Rastgele bir tane harita oynayacağım. Cellar one'dan başlayalım. Hepsini de hard modda bitirdiğim video da gelecek arkadaşlar. Hard mod medium moddan daha zor biliyorsunuz. Acaba ne olacak? Diriri. Ulan ya. Slendrina videoları çektim. O kadar kanalım da silindi. Ne olur abone olun size dostlarım. Ekranımı açamıyorum. Ya biz... Bir dakika abi. Oğlum parmağım niye gözüküyor? Hmm, bir dakika. Benim bunu bir ayarlamam lazım. Dostlarım. Oğlum. Bak beni trolleme oyun. <clears throat> Söveceğim sana oyun. Senin yüzünden yüzümü dahi açamıyorum. Yürü git lan. Ne lan?
Kitap alacağım. Oley. Anahtar. Burası zaten anahtarla açılmıyordu. Öyle hatırlıyorum. Ondan da bir şey çıkmadı. Selamun aleyküm. Oh çok iyi kapattı. Oh çok iyi geldi. Oh çok iyi geldi. Anahtarla buraya açtı. Ne bağırıyor pezevenk. Ya. Selam. Ya oğlum bak yine. Aa. Burada küfür ediyorsam da ağzımdan kaçıyordur. Yani ağzımdan küfür kaçabilir yani. Korku oyunu bu sonuçta. Ne? Oradaki odada anahtarı kullandık. Ama şu oda arkadaşlar. Yani az önce girdiğimiz oda değil. Ya bakın şu oda işte. Oradan anahtarı kullandık. Ve kitap ve anahtar çıktı yine. Anahtarları boşa harcamak istemiyorum. Bazen boşa harcadığım anlar da oluyor. Bugün en sevdiğim serimi çalan Google'a inat şey yapacağım. Kanalım, ikinci kanalıma devam edeceğim. Evet arkadaşlar. Yine bir Google hesabıyla geri geleceğim. Slendrina yine bize böyle yaptı. Selam. Aç bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Yeni hiçbir şey çıkmıyor dostlarım yani. Kapı sesi mi geldi? Yavaştan car diye sıçmaya hazırlanın. Yavaştan Ayberk Akgün'ün car diye altına sıçmasına hazırlanın. Bağırma lan. Jumpscare atıyor bir de. Hı. Kafamı çarptım. Kafamı çarptım ha. Evet. Yeni bir koridor çıktı.
Ve slendrina da bize böyle yaptı. Hop. Orada arkadaşlar şöyle bir bug da var oyunda. Kitap çıktı abi, güzel. Ben bir şey geçti, altıma sıçtım. Selam. Hiçbir şey yok mu ya? Bana bir anahtar ver. Ya da kitap ver. Ben bu odayı bu arada bayağı seviyorum arkadaşlar. Hep buradan kitap ve anahtar çıkıyor. Dört kitap toplayabildik şu an arkadaşlar. Ah be, keşke yanımda İsmail'i de getirseydim. Ama arkadaşlar bugün ok okula kalkamadım. Çok korkunç sesler geliyor ya. Anahtar varmış burada. Selamun aleyküm. Oğlum, da, o, oğlum duvarın yanındaydım ya. Nasıl sayılmıyor? Nasıl sayılmıyor? Bakın ben de şuradaydım. Böyle geldi bana kafa attı. Oha, ikisini aynı anda açtım. Bağırma lan. Bağırıp bağırıp duruyor. Senin yüzünden korkuyorum burada. Tabii gerçi benim suçum, ben korku oyunu oynuyorum. Siz biliyorsunuz gerçi videoyu ama. Yanımda değil. Videoyu önceden çekiyorum ben. Siz bu videoyu attığımda izliyorsunuz. Aç şu kapıyı. Selam. Aç bakalım. Kitap. Yes. Evet, benim arkamda bak. Gördünüz mü? Bu bak. İşte bu bakın. Slendrina. Oha. O, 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 oğlum. Nasıl bak lan öyle? Slendrina hala burada. Ona bakmış. Selamun aleyküm. Şu an beni takip ediyor mu? Evet. Bakmam ben oraya. Bakma oraya. Oğlum hala orada o. Bakın hala orada. Bir baksam kaybolacak zaten. Baktım mı kayboluyor. Bir şey yok. Ve yedinci kitap. Hadi bakalım. Biraz korkalım yani, değil mi? En sevdiğim serim çalındı arkadaşlar. Yani Google tarafından kapatıldığı için hesabım. Bu hesabım kapatılmadı en azından yani. Nasıl YouTube çekeceğim ben? Nasıl video çekeceğim? Ve siz izleyeceksiniz. Bu kanalda canlı yayın açmayı düşünüyorum. Selamun aleyküm. Ya. Abi. Selam. Ne yapıyorsun lan? Niye öyle uçuyorsun?
Hemen de bana şey yaptı. Exit door'a gidiyor. Hoş bakalım. Rastgele yerlerden gideceğim. İki tane de anahtarım var. Anahtarları boş harcamayacağım. Sen. Arkamda mı? Yok. Dostlarım. Lan ben yanlış yere gidiyorum. Galiba. Çıkmak sokak. Ya o zaman oradan gideceğiz. Hadi bakalım. Selam. Çıkış. Çıkışı istiyorum. Bakın çıkacak bir. Hı. Çıkmadı lan. Tamam şimdi çıkacak. Bir, iki, üç. Hı. Yine çıkmadı. Çıkışı istiyorum. Aa buradaymış. Hadi eyvallah. Senin yüzünden kaç kere altıma sıçtım. İntikam geldi. Keşke sayılar dört de olsa arkadaşlar.
Her anın aklımda.
Ananın reklamımız. Reklamının. Evet dostlarım, tekrar girdim oyuna. Evet. Hadi bakalım bitirecek miyim? Bitirelim mi? Hadi bitirelim. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de videoya like bırakmayı, abone olmayı unutmayın. Hedefimiz üç yüz abone olmaktı. Ama bu sefer değiştiriyorum arkadaşlar. Hedefimiz otuz. Hedefimiz yirmi abone olmak, zaten çok az kaldı biliyorsunuz. iki abone falan kaldı. Olursunuz yani onu ya. yirmi değil de otuz yapabilirim belki. Olsun. Boş konuşmayalım. Videoyu bitiriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bye bye.